Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, oyun video, değişik bir şeyle karşınızdayız. First Date, Late to Date. Ya normal bir oyuna benziyor ama karakterleri biz yönetiyoruz, öyle düşünün. İzleyerek, karakterleri yöneterek bakalım neler olacak. Tabi biraz zaman.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsan. Neyse size hikayeyi baştan anlatayım.
Küfür de var bu arada, onu da öğrenmiş olduk.
Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum.
Araya girmiyorum bu arada, hani bir bakalım. Onu nasıl etkileyici olalım.
Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem yetti. <clears throat> Selam.
Hı. Keşke etkileyici olmasaydık.
Tam da yetmemiş olabilir. Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık.
Süremiz de var, bekletemiyoruz da.
Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Senin söyleyeceklerini de biliyorum.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun?
Arkadaşı dinlersek bitti olay.
Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymetin.
Ama onu da biz karar verelim ya.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Ne yapayım? <laughs> Selam vereyim.
Selam. Bakıyorum erkencisin. Bir şeyler söyledin mi? Ben kurt gibi açım da. Pardon, menü alabilir miyim? Menü.
Suyu ağzımıza yiyeceğiz.
Tuvalete gideceğim.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerjin yenilensin.
Abi. Toparlayalım mı buradan sonra?
Son söylediğimle tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim?
Abisi geldi.
Müşteriyim ben.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
Hadi kardeşim.
Ya yemek yemeye geldim diyorum.
Buyurun, kapı bu tarafta, buyurun.
Ya arkadaşım müşteriyim ben. Ben kendim çıkarım.
Buyurun lütfen, buyurun.
Ben kendim çıkarım ya. Ya bırak lan, bırak. Allah Allah.
İlk izlenimden devam edelim. Demek iyi yapmamız gerekiyormuş ki ilerleyebilelim.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya?
Özür dilerim.
Sıçtık. Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var. Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı.
Ama böyle de olmaz ki.
Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum.
Demin daha sinirliydi. Bir özür dilemeden böyle mi oluyor?
Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Ki Emre'yi mi suçlasaydık ne?
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya, ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı. Püskürtmeyeceğim de. Hı. Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
Sor evet mi hayır mı diye, yok yapalım.
Evet ama yine mahvettim.
Ne diyeceğimi bilemedim şimdi yani bu kadar çabuk hoşlanmak.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Yani bir içki daha içeyim bari.
Bir içki daha iç. Tabii.
Ama önce bir lavaboya gideceğim.
Ben o zaman içkileri söyleyeyim.
İyi söyle.
Yenileteyim.
<coughs> Eşim de kovacak.
Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun ya? Neyse, kartları bu kadar erken açtığımıza göre bu gece mutlu sonla bitecek.
A few moments later.
Erdem. Bak ben biraz içeride düşündüm, tamam mı? Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanmaklar falan filan. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı? Ya seni de üzmek istemiyorum.
Başta şimdi tam tersine git.
Tamam.
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum.
Nasıl?
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum. Yani her görüştüğümüzde evleneceğiz diye bir şey yok.
Ha?
Ciddi düşünmüyorum diyorum. <laughs> Yani <laughs> hani <laughs>
Bu herhalde düşünmeni istiyor. Allah Allah.
<laughs>
yani
Çatal kalktığına göre gidiyor.
Derya,
Yine batırdık.
Aşık bu bana ya. Aşık. <laughs>
Öldür anam. Öldük.
Tüh sana.
<laughs> Arkadaki dayı da <laughs> Neyse.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Sessiz kalalım.
Hı.
Direkt Emre'yi suçla.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı. Püskürtmeyeceğim de. Hı. Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet. Ama yine mahvettim.
Yani ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Yani bu kadar çabuk hoşlanma.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Hadi git.
Yani bir içki daha içeyim bari.
Bir içki daha iç. Tabii.
Ama önce bir lavaboya gideceğim.
Ben o zaman içkileri söyleyeyim.
İyi söyle.
Yenileteyim. Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun ya? Neyse, kartları bu kadar erken açtığımıza göre bu gece mutlu sonla bitecek.
A few moments later.
Erdem.
Boğazıma niye bir şey daldı ya?
Bak ben biraz içeride düşündüm, tamam mı? Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanmaklar falan filan. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım solum belli olmuyor, anladın mı?
Sessiz kal.
Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam. Bak bu buluşmayı şimdi burada sonlandıralım, tamam mı? Zaten ikimiz için de iyi bir başlangıç olmadı yani. Hem belki sonra yine buluşuruz yani.
Yine buluşacaksın da niye gidiyorsun? Ne oldu şimdi? Kazandık mı yani? Takip et. Geç arkasından. Veya bir hırsız tut.
Merhaba. Ben Erdem.
Çantasını çalarken yakalarsın.
Sizi demin restoranda gördüm de. Yanınızda bir ödük vardı. Sizi epey bekletti. Bir de biraz sinir etti sanırım. Ah, ben onun yerinde olsaydım. Ha, bu arada sizin isim neydi? Ben tahmin edeyim. Çağla. Yok. Ama Çağlalar biraz huysuz olur. Sizde daha çok böyle deniz, derya havası var.
Yani siz beni sabahtan beri takip ediyorsunuz öyle mi? Hatırladım, siz şu iş yerindeki çekingen çocuksunuz. Tamam, tamam.
Çekingen? He, yani demek ki sadece takip edilen siz değilsiniz. Ya da sadece takip eden ben.
Erdem.
Şimdi bu da bunu takip ettiğini belli etti.
Bak bence sen gerçekten çok tatlı bir çocuksun. Yani bizim senin aramızda bir şeyler de olabilir ama... Yani bu kadar çabuk hoşlanmak saçma bence.
Ne yapsam ki? Abart abart.
Evet yani restoranda söylediklerim sanki...
Ne?
Yani sanki böyle birazcık...
Ne?
Ya biraz
Ne söyle?
Abarttım diyecek.
biraz abarttım sanki.
<laughs> Yine yanlışını seçtim.
Ama gecenin böyle bitmesini de istemiyorum Derya. Bunları unutalım. Son kalan 2-3 saatimizi de güzel geçirelim.
Teklifin için teşekkür ederim ama bence ben gitsem iyi olacak. Belki başka bir zaman.
Yine yanlışını seçtim herhalde.
Kardeşim bak, hoşlanıyorsan hoşlanıyorumdan yürü. Hoşlanmıyorsan hoşlanmıyorumdan yürü. Beni de burada maymun ettiniz ya. Başka yolları dene, başka yolları.
<clears throat> De, ne yapalım, hoşlanalım mı yapalım şimdi bir de. Geç. <clears throat>
Merhaba. Ben Erdem. Sizi demin restoranda gördüm de. Yanınızda bir ödük vardı. Sizi epey bekletti. E bir de biraz sinir etti sanırım. Ah ben onun yerinde olsaydım. Ha, bu arada sizin isim neydi? Ben tahmin edeyim. Çağla. Yok. Ama Çağlalar biraz huysuz olur. Sizde daha çok böyle deniz, derya havası var.
O değil de nasıl hep tersini seçiyoruz yani.
Yani siz beni sabahtan beri takip ediyorsunuz öyle mi? Hatırladım, siz şu iş yerindeki çekingen çocuksunuz. Tamam, tamam.
Çekingen? He, yani demek ki sadece takip edilen siz değilsiniz. Ya da sadece takip eden ben.
Erdem. Bak bence sen gerçekten çok tatlı bir çocuksun. Yani bizim senin aramızda bir şeyler de olabilir ama... Yani bu kadar çabuk hoşlanmak saçma bence.
Gerçekten hoşlanıyor.
Yani ne diyelim o zaman Derya? Hoşlanmak için zamana mı ihtiyacımız var? Hani bir süre tutalım madem. Bir hafta, bir ay. Heh. Süre doldu dediğimiz zaman mı birbirimizden hoşlanacağız? Derya, seni bilmiyorum ama ben gerçekten senden hoşlanıyorum.
Yönünü dönüp gidiyor yine.
Gelmiyor musun?
Ha gel.
Bildiğim güzel bir yer var.
Tek de atabilirdik ama o zaman işte <clears throat> öğrenmezdik yolları.
<laughs> Gidelim mi?
Ne yapayım? Yürü git lan. Kapattım.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı? Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan! Kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş.
Kapatmak üzereyim.
<clears throat> Bu ne? Ha, konuşuyorlar hala.
Selam.
Dur, aynı iş yerinde kalıyorlardı ya.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ya iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Bir de bunu işten çıkarıyormuş.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya.
Bara gidelim şimdi, ev diyecek.
Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok, hiç öyle bir yer değil. Bak gel, bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın.
İyisini seçtik herhalde geldiğine göre.
<laughs> Yani sen... <laughs> Ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet, çünkü yanında ben vardım Erdem.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs> <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyurun.
Şimdi eski sevgilisi de buradan çıkar gelir. Ne yapıyorsun lan? Konuştuğumuzda. Buradayız kardeşim. Rahatsız etmesin. Etmesen. Sağlara geri döndü. Oğlum iyi diyorum.
Kusura bakma hocam, pardon.
Değil.
Olur öyle, sıkıntı yok.
Arkadaş mı edineceksin? Bak kafaları güzel yap. Devam.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
Tamam, bana her yolu yer. Gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Hiç aşık olmadım.
Hiç aşık olmadım.
Nasıl ya? Hiç ilişkin de mi olmadı?
Ya ilişkim oldu, oldu olmasına ama yani aşık olsaydım şu an sen burada olmazdın.
Yoksa bir aşk itirafı mı geliyor şimdi?
He, bak öyle deyince aşk iki kişiliktir. Sen de duymak istediklerini soruyorsun sanırım.
Yani <laughs> şimdi onun cevabını vermek için biraz saat erken. Ben lütfen sıradaki soruyu alayım.
<laughs> Tamam, tamam. Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum ya. O kadar saçma sapan kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Biz de içseydik keşke. Neyse iç.
Ay. <coughs> Seninki? Hadi. <laughs> Hadi ya o kadar mı kötüydü be? Ay.
Hiç bu konu açılmasın, hiç konuşmayalım. Yok sayalım, yeni soruya geçelim. Ne dersin?
Geçelim.
Tanrı kaldır.
Geçelim.
Gerçekten iyi misin?
İyi misin?
İyiyim. Ne?
Bak, iyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Ben dans aldır dedim.
Soruyorum işte. He. Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Ya dansa kaldır dedik ya.
Derya. Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa kalkalım.
Gerçekten.
Müzikten mi rahatsız?
Yok yok vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
İşte bela geliyor ya ama.
Ama bela mı?
Selamlar. Derya'cığım ne haber? Nasılsın?
İyi Cenk, sen nasılsın?
İyi, ben de İstanbul'da tekrar taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ne yapayım? Sert davranayım biraz, koruyalım ya.
Neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etme sen Cenk.
Aa, merdivendeki arkadaş. Ben Cenk. Derya'nın eski sevgilisi.
Merhaba.
Sert cevap.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Sakin cevap.
Arkadaşım sorun çıkartmadan uzaklaşsan.
Erdem ya Cenk sen de hadi git artık. Yani bak tadımız kaçıyor, ne güzel oturuyorduk ya.
Yani nasıl diyeyim, böyle olmaz yani. Biraz daha ne bileyim erkek gibi, adam gibi.
Cenk o zaman hadi bas git ya.
Bak, aynı bu şekilde.
<laughs> Kız koyuyor.
Erdem, Erdem.
Anladım anladım. Şimdi siktir git lan buradan.
Tamam.
Ama sakince de oğlum. Dövüşmeyi de biliyormuş ha.
Erdem.
Ne oldu?
Kusura bakma, gecenin de içine ettim. Ama bir an gözüm döndü.
Yok ya saçmalama. O zaten hep öyleydi ha. Hep belasını arardı manyak. Elin nasıl oldu asıl?
Birazcık daha iyi. Ama çenesi de sağlammış yani.
Hadi bize gidelim de ona bir buz koyalım.
Yok yok, hiç zahmet vermeyeyim sana ya şimdi.
Hadi hadi yürü, düş önüme. İtiraz istemiyorum.
Neye bak ya? Kadın var orada resimde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elin nasıl oldu?
Biraz daha iyi. Yarına bir şeyim kalmaz.
Ya Erdem çok özür dilerim ya. Onu orada gördüğüm zaman direkt kalkıp gitmemiz gerekirdi.
Önemli değil. Senin suçun değil zaten.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Kapat konuyu ya, yeter. Bayağı şey oldu zaten.
Konuşmaya değmez. Önemli olan senin kendini iyi hissetmen.
Ama onu öyle bırakırsam bir anlamı kalmaz ki.
Hızlı gidiyoruz diyordu, gördük.
Işıklar gitti.
Yok yok. Oyun bitti.
Arkadaşlar bu kadardı. <clears throat> Ne oldu şimdi?
Ha, ikinciye falan geçebiliyoruz da onları da başka bir zamana bırakıyoruz o zaman. Lobiye geri dönüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <clears throat> Direkt bitirmeye oynadık da neyse. Böyle videoların da gelmesini istiyorsanız açıklamalarda belirtirseniz sevinirim. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.